Silkele orospu yeter. Senin ağzına sıçtım. Gelsene. Bırak Hikmet mi?
Hadi gel hadi gel hadi.
Hadi oğlum bir kaşık daha iç çorbadan. Nasıl oldum oğlum? Daha iyiyim baba. Ateş hiç düşmemiş. İçmezsen nasıl iyileşeceksin? Aç şu ağzını aç. Boğazımdan geçmiyor anne.
Lan zot direkt Tarzan gibi geziyorsun sokakta. İt gibi sürtmeyi biliyorum. Bitir o çorbayı da.
Aşkım.
Bu ne zaman böyle başlasam...
Hayır tartışmayacağız ama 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 insanlar...
Ama gelince bir takıl devam aşkım.
Ama insanlar çok güzel sözler söylüyor çiçekli böcekli sevgililerine.
Bak sen... Ben etmiyor muyum aşkım sana güzel iltifatlar ediyorum ben çiçekli böcekli ben ne diyorum iltifat?
Göt lalesi diye bir çiçek yok Murat.
Ana yok mu lan?
Ben okuyayım sizin yerinize. Ben kalem kitap alayım elime.
Ana bakayım. Ana bak başımdan git. Ana başımdan git ya.
Delireceğim bazı sesini yükseltme oğlum.
Abi doktorun yasaklamadı mı? Çok ekmek yiyorsun.
Yo iki dilim işte aha. İki dilim.
Hoş bulduk Ümit abim. üç aydır sıra var zannediyorum. Şuradaki dayılar sohbete geliyormuş meğer. Şu gazeteleri yenileyin bak. on sene geriden geliyor adamlar. Amcacım Numa D J oldu D J. Kart görmüyor, çıtır görüyor artık o. Hafif kısaltacağız abi. Böyle olmaz. Al çıkart, böyle olmaz. Şuradan kabloyu al, beni onunla bo. Abi dur. A yine senin istediğin oldu. Bütün mahalleye kendi tarzını dayatıyorsun. Tarikat eşkallerine döndük, hepimiz aynı geziyoruz ya. Uçlarından al diyorum, dibini görmeyen anasının amını gör. Böyle saça mı dalınır ya? Beni sen mi sünnet ettin? Saçımı yıkıyoruz. Yıkayalım. Her şeyi anlatacağım, durun. Asıl sen ne yapıyorsun amına koyayım? İşkenceye uğradım resmen. Şunu fark ettim, siz siyasi partilerin hepsini destekliyorsunuz ha. Geçen P T T'liyim dedim, en iyisi o dedin ya. Kulak arkası kalsın mı? Yok kalmasın, oraya da değdir. Bak bunu aşı zannediyorlar, görüyor musun?
Abi mendil alır mısın?
Çek o pis ellerini salak çocuk.
Gün gelir devran döner kolun kopar.
Kolum koptu.
Mendil, mendil alır mısınız? Mendil alır mısınız mendil?
Ağzına sıçayım.
Ha sıçamazsın ki. Ulan keşke sıç da göt görürüm deseydim ya.
Paralar?
Söylemem lan.
Söyleyeceksin oğlum, paralar nerede lan?
Oğlum Söylemeyeceğim lan.
Söyle.
Beni sikseniz söylemem lan.
Ulan harbi delikanlı adammışsın be. Söylemedim paraların yerini.
Aynen abi delikanlıymış.
Oğlum yarın akşam çok eğlenceli.
Çok eğlenceli olacak oğlum.
Lan ben de geleyim lan.
Abi sen evlisin olmaz.
Lan izin aldım oğlum, izin aldım ya.
yirmi beş dakika oldu, ne olur bağlan artık ya. Biriniz alo deyin, bir şey deyin, ne olur ya. Merhabalar, sesimi alabiliyor musunuz? Cevap vermediğiniz için size ana menüye aktarıyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Yapmak istediğiniz işlemi birkaç kelimeyle söyler misiniz?
Müşteri temsilcisi.
Tekrar deneyelim.
Operatöre bağlanmak istiyorum.
Tekrar deneyelim.
Ben bağlanmak operatör.
Tekrar deneyelim.
O parola mı bu?
Merhaba.
Merhaba ya. Merhaba, selam fetişliler, merhaba. Bütün departman kravatı gevşetmişsiniz, beni tutuyorsunuz ama.
Merhaba.
Merhabalar.
Beklediğiniz için özür dileriz.
Merhabalar.
Beklediğiniz için teşekkür ederiz.
Merhabalar, ben aktarıcıyım, sizi müşteri temsilcisine aktarıyorum.
Aktardım. Sizi bir üst birime aktarıyorum. Ofiste unutulur mu lan bu? <laughs> Destek ekibine aktarıyorum, bekle. Teknik ekibe aktarıyorum. Aktaracağım. Aktardım. Aktar. Alo. Aktar Şifa Baharat, buyur abi.
Kaçma. Bu Halil için.
Geri zekalı Halil benim.
Ya ben yine karıştırdım. B bir ne tarafta?
E, burası. E, bahşiş.
Teşekkürler canım.
Filmin sonunda adam ölüyor. Ey ruh, geldiysen işaret ver.
Abi çekiciniz var mı?
Doğrudur abi, araç nedir?
Ne?
Ne çekeceğiz ne?
Sakso çekeceksin abi.
Kapat ecdadını sikerim.
Deden görmesin.
Öldü ya dedem.
Bak bir de öldü diyor.
Ne diyeyim adama? Mokoko mu diyeyim? Çaput oldu mu diyeyim adama? Ne diyeyim?
Kral borç ne kadar? on lira abi. on lira. Al sen oğlum sen al.
Ya saçmalama, saçma saçma konuşma.
Doktor bey, ben tuvalete çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyorsunuz beyefendi?
Tırmanırken kayıyorum. Dalga mı geçiyorum? Göt.
Oha, adam sana ne kadar benziyor aşkım ha. Bak bıyıklar olmasa aynı sen.
İyi de o adamda bıyık yok ki aşkım.
İşte onda yok. Onda yok.
Buyurun hanımefendi, ben yardımcı olayım size. Hanımefendi ama dağıtıyorsunuz öyle. Bak. Dağıtmadan güzel bir... Lan! O hırkanın bedenine neden bakıyorsun abla? Zaten sen onu kıçına bağlayıp bebek sahilde pıngır pıngır yürümeyeceğim. Şapkayı bile kabinde deniyor. Hastalıklıya bak. Yok long fit giydim kısa gösterdi. Salaş giydim kilolu göster. Öyle olabilir misin acaba? Kıyafetin suçu ne lan? Bu etek belimi çok kalın gösterdi. Sanki çıplak haliyle Lara Stone. Şurada yüzde elli indirimi görüyorsunuz, gözünüz dönüyor böyle. Halbuki elli T L'lik ürünü yüz liraya çıkartıp tekrar elli T L'ye indirip aynı fiyattan size geçiriyorlar. Siz de seviniyorsunuz. Bilmem nerede mağazasında indirim günü. Aa, indirim var. on dokuz T L. Ben başlayan fiyatlar. on dokuz, on dokuz, on dokuz. on dokuz liralık pantolon arkada o bebek reyonunda şu kadar böyle zıbın. Kasaya geliyorsunuz üç yüz yirmi T L bir saplıyorlar size. Orada anlıyorsun ki o senin indirim günün. Pantolonda büyük indirim. Nerede nerede? Geç geç kasada indiriyor.
Abi yapma. İçli köfteyi Antep'te yiyeceksin. İskender'i Bursa'da yiyeceksin. Künefe Antakya.
Dayağı da burada yiyeceksin.
Bana yan bakan da anasının karnından doğmadı aslanım.
Aynen abi, adamsın abi. Biz zaten konuşuyoruz hep mahallede çocuklarla.
Doğru yürü lan bu.